Bizim yaptığımız şey şu anda burada bulunmamızın sebebi model kalıp olarak imalatını yaptığımız ürünlerin tanıtılması, ürünlerimiz hakkında potansiyel müşterileri ve müşterilerimize yeni ürünlerimizi ve mevcut ürünlerimizin de diğer ürünlerden, diğer markalardan olan farklılıklarını göstermek. Biz kalıpçılık sektörüne hitap ediyoruz. Kalıp merkezleme elemanları yapıyoruz. Hemen her türlüsünü yapabiliyoruz. Kalıp merkezleme elemanları kalıpların binlerce defa aynı hassasiyette açılıp kapanmasını sağlıyor. Son dört kalıp Avrasya Fuar Organizasyonu'na biz katılıyoruz. E, ta, elbette faydaları var. Yok diyemeyiz buna. Ancak bu sene biraz katılımı şu saat itibariyle biraz ilk günü tabii bugün fuarın biraz e, düşük görüyoruz. Ama bu tabii zaman içerisinde değişebilir. Yani yarın öbür gün farklı olabilir. Fuarlar her zaman imalat sektörüne faydası olmuştur. Hiçbir zaman bunun aksini söyleyemeyiz.